Kocaeli'nin Gebze ilçesinde bir palet fabrikasında gece çıkan yangın e, epeydir devam ediyor. Olay yerine çok sayıda itfaiye ekibi sevk edilmişti. Yangına müdahale halen devam ediyor. Yeni bilgiler var mı ona bakacağız şimdi. Alevlerin, e, değerli izleyenler, alevlerin yükseldiği yer Kocaeli'nin Gebze ilçesi. Yangın bir palet fabrikasında henüz bilinmeyen bir nedenle çıktı gece saatlerinde. Rüzgarın da şiddetli rüzgarın da etkisiyle kısa sürede büyüdü. Bölgeyi tamamen dumanlar sardı. İhbar üzerine gece saatlerinde bölgeye çok sayıda itfaiye, sağlık, polis ekibi sevk edildi. Şimdi bir yeni bilgi, onu da paylaşayım. Açılışta da söylemiştim. Kimyasal maddelerin depolandığı bir bölüm de varmış fabrikada. Oraya da sıçrayınca yangın kontrol altına alınması çok zorlaştı diyor yetkililer. E, ama yavaş yavaş gece saatlerine göre daha biraz daha azalmış şiddeti, öyle gördüm ben. Birkaç saat içinde de kontrol altına alınması bekleniyor. Çok şükür herhangi bir can kaybı yok. Yaralı bir işçimiz yok. E, bilgiler gelmeye devam ediyor. Yeni gelişmeler oldukça onları da sizlere aktaracağım. Geçmiş olsun diyelim Gebze'ye. Yani epeydir devam ediyor. Canla başla çalışıyor itfaiye ama belli ki çok büyük ve yanıcı maddenin fazla olduğu bir yangın. O paletler bildiğim kadarıyla tamamına yakını tahta, ahşaptan yapıldığı için yani zor hakikaten. Allah yardım etsin itfaiyecilerimize, geçmiş olsun tekrar.